Haberin merkezinden, atv Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Bugün 4 Nisan 2025 Cuma. Günün manşetini Cumhur İttifakı'nın ortakları attı bugün. Cumhurbaşkanı Erdoğan, MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'yle görüşmesini anlatırken kurdu cümleyi. "Sağlığı gayet iyi" dedi. Bu açıklamadan dakikalar önce kameralar 2 ay aranın ardından ilk kez Bahçeli'yi de görüntüledi. Geçirdiği kalp kapakçığı ameliyatından sonra bugün mesaiye başladı. Partilileri büyük bir coşkuyla karşıladı onu genel merkezde. Detaylıca bakacağız birazdan. Önce Erdoğan'ın mesajları. Bu hafta çalışmalarına İstanbul'da devam etti Cumhurbaşkanı. Cuma namazı çıkışında gazeteciler karşıladı. CHP'nin boykot çağrısıyla ilgili değerlendirmesi soruldu Cumhurbaşkanı'na. "Millet affetmedi" dedi. Böyle özetledi meseleyi. Bu çağrının aksine alışveriş merkezleri hareketli bir süreç geçirdi diye de ekledi sözlerine. Erdoğan'ın gündeminde Amerika'nın birçok ülke için uygulamaya koyduğu yüksek gümrük vergisi kararı da vardı.
Temennimiz odur ki Türkiye'ye karşı düşündükleri olumlu yaklaşımın hayata da geçmesini görmek, sağlamak.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın dünyanın birçok ülkesine %30'un üzerinde gümrük vergisi uygulamasına karşın Türkiye için o oranı %10 seviyesinde tutma kararını bu sözlerle değerlendirdi ve ekledi.
Şu anda Amerika ziyaretiyle alakalı olarak henüz bir tarih belirlemiş değiliz. Gerek Dışişleri Bakanım, gerek Ticaret Bakanım Amerika ile ilgili seyahat takvimleri söz konusu ve bu ziyaretlerde de son günlerde malum gündeme gelen vergi ile ilgili yapılandırmalar meselesi de gündemin ana başlıklarını teşkil edebilir.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da cuma namazı çıkışında kameraların karşısındaydı. Gazeteciler CHP'nin 2 Nisan'da ticareti durdurun diyerek yaptığı boykot çağrısını sordu.
2 Nisan'ı ilan ettiler. Ama 2 Nisan'da gördüğünüz gibi alışveriş merkezleri onların dediği gibi olmadı. Tam aksi alışveriş merkezleri çok daha hareketli bir süreç geçirdi. Demek ki bu ülkenin aleyhine kampanya sürdürenler, benim milletim affetmiyor. Tam aksine daha fazla alışveriş yapıyor.
CHP'nin boykot çağrısının boşa çıktığını belirten Erdoğan kendi yaşadığı bir anıyı da paylaştı.
Dün bir yere misafirliğe gittim. Dedi ki bütün fabrikamın araç gereçlerini hepsini seferber ettim. Gideceksiniz, çeyrek deponuz da varsa bugün bu alışverişi yapın ve bütün araçların, gereçlerin hepsinin depolarını fullleyin. 3'ünden itibaren Bu şekilde mesaiye gelin. Milli, yerli bir duruşun ne olduğunu göstermektir. Ben milletimin bu şekilde duran her ferdine çok teşekkür ediyorum.
Sadece boykot değil, CHP'nin illeri savaş alanına çeviren sokak çağrılarına da ayrı başlık açtı.
Şu anda bu son gelişmelerde de CHP'nin teröre yönelik attığı bu adımlar da tutmadı ve tutmayacak. Çünkü Türkiye dipdiri ayaktadır, gündemi elinde tutmaktadır.
Terörsüz Türkiye hedefindeki son durum da soruldu Cumhurbaşkanı'na.
Bu terörsüz Türkiye ile ilgili süreç planladığımız şekilde yürümektedir. Herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Gelişmeler her geçen gün ülkemizin lehine. Cumhur İttifakı Türkiye'nin şu anda her şeyidir. Terörsüz bir Türkiye'yi Cumhur İttifakı zaten en güzel şekilde kurmakta ve yürütmektedir. Her geçen gün daha iyiye giden bir Türkiye var ve bu Türkiye bundan sonraki süreci çok daha farklı bir şekilde inşa edecektir, ihya edecektir.
Geçirdiği kalp kapakçığı ameliyatının ardından 66 gün sonra mesaiye başlayan MHP lideri Devlet Bahçeli'yi telefonla aradığını söyledi ve sağlık durumunun iyi olduğunu duyurdu.
Devlet Bahçeli, sağlık durumuyla ilgili çok fazla spekülasyon vardı. Bugün de kendisinin sağlıklı olduğunu gördük.
Bunlar hep yalancı, palavracı tiplerin ne olduğu ortaya çıkıyor. Rahmetli Türkeş'e karşı sürekli vecibesini yerine getiren Devlet Bey yine aynı şekilde vecibesini yerine getirdi. Nasıl sağlığınız diye sorduğumda aldığım cevap gayet iyiyim. İşte bugün vecibemizi de yerine getirdik dediler. Rabbim sağlık, sıhhat, afiyet versin. Çünkü yapacağımız daha çok şey var.